Ne güzel video çekiyordum arkadaşlar. beş altı dakikalık video çöpe gitti. Neyse buradan devam edelim bari. Elim şeye bastı. Kapama tuşuna bastı.
Döner kavşakta ikinci çıkışı alınız.
Hem de tam da böyle aradığınız bir videoydu ama birleştirme yapamıyorum. Bilgisayarım yok ya. O yüzden atamayacağım onu, o kalacak. Tekrar selamun aleyküm diyelim o zaman. Tekrar videomuza başlayalım. Buradan geleydik, demek ki buradan gelecekti. Dediğimiz gibi hepten de sokak arasıymış buralar be. Şimdi arkadaşlar bu videoyu yapayım öyle üç beş dakikalık bir video. Paris'te çektim, yağmur yağdı, çekemedim iki dakikalık bir öyle Eyfel Kulesi'nin altında ama yine de en azından bir kayıtlarda bir videomuz olsun dedim. Paylaşım yaptım. Hakkınızı helal edin.
Döner kavşakta ikinci çıkışı S O S O S yoluna alın.
Gene şeyden bir video çekeriz. Paris'in içerisinden Paris'e doğru bir yerden gireceğim ama Eyfel Kulesi'ni görmeyeceğiz herhalde. Nasıl olacak şimdi bu iş? Niye bunları böyle dar yapıyorlar? Tabii bizim tıra göre ayarlamadılar ki buraya. Biz böyle geliyoruz giriyoruz Elif'in köyüne. Elif'in köyüne böyle girersen öyle olur tabii. Oba. Bak adam takımı taklabatık topluyor.
dört yüz metrede sola, Boulevard de la Communauté Montparnasse yoluna dönünüz.
Tamirci galiba. Oradan sola dön diyor ama lambadan mı diyor acaba? Ya bu Paris. Paris'i zaten sevmiyorum. İtalya'yı da sevmiyorum. Çok böyle karışık kuruşuk. Antinden kuntinden şeyler. Daracık daracık. Ya yapın şurayı geniş geniş. Adamlar rahat rahat geçsin değil mi? Hadi gene buralar geniş. Ama temin navigasyonu uyaydık. Çarşıyı pazarı karıştıracaktık sanki. Ha, lamba yeşil yandı. Bana mı yandı acaba?
Lambadan sola dönünüz.
Düz gitme mi diyor şimdi buradan sola mı dön? Dönelim bari.
Boulevard de la Communauté Montparnasse yolunu takip ediniz.
Ya ya ya. Yeşil vermiş ama biz geçtik. Neyse ona dur diyor, bana dur demiyor. O da duruyor zaten orada. Olur bazen böyle şeyler. Şimdi bu nasyonel yolların nereye çıkaracağı hiç belli değil arkadaşlar işte. Otobandan hiç yarışmayacaksın işte. Otobandan böyle bir yere karıştırıp nasyonele bir düşersen bitti. Gerçi ben buradan yükledim. Burada Renault fabrikası varmış. Burada Renault fabrikasından yükledim de.
Bir nasyonele çıkabilsek. Nasyonelden sonra kapatırız artık. Ta Fransa'nın içinde şey yaparız. Video kaydına devam ederiz ama şuraya böyle bir üç beş dakikalık bir video dedim yapayım nasyonele çıkana kadar. O da on üç kilometre var galiba nasyonele çıkma. O arada da bir tane de kahve suyu koydum tabi. Göstereyim şöyle. Şöyle kahvem kaynıyor. Kahveyi buraya koydum. Bu da bendeniz. Saygılar, merhabalar. Mazotun dün arkadaşlar çok sıkıntıya soktu beni. Fransa'da mazot alamadık bir yerlerden, her taraf vermiyorlar yani mazotu, ne bileyim. Pahalanacak mı vermiyorlar, başka bir şey mi ver-, olacak vermiyorlar. Gerçekten mi yok bilemedim. En son yanaştığım yerde de bir tane pompa çalışıyormuş. Çok şükür onda da fiş kalmamış. Ama hallettim fiş işini de girdim içeri. Çünkü bunlara hesap vermek için fiş olması gerekiyor. Neyse hallettik ama gel sen bendeki sıkıntıyı sor. Şimdi en son artık mazot almam gereken yer iki bin kilometre. Şu anki benim matematikle şöyle göstereyim. O da bin altı yüz otuz diyor. Bakalım nasıl olacak? Yetecek mi, yetmeyecek mi? bin altı yüz otuz kilometre mazotun yeter diyor. Benim bir dahaki mazot alma yerim iki bin kilometre. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Oo, bu arada da suyumuz kaynamış bizim. Nasyonel yollar nasıl arkadaşlar? Güzel mi nasyonel yollar? Suyum kaynadı baba. Hiç yer yok, görüyor musunuz? Arabayı kaçırtacağız aşağı. Aa, kahvemizin suyunu koyalım. Oh, bana afiyet olsun. Sizler de ekran başında kendi kahvenizi yapın. Böyle nasyonel yollardan nasıl yürülür hep beraber görün işte. Nasıl bina? Okul herhalde burası. Benim Mahir'i yazdırayım buraya. Ulan nasıl denk geliyorsunuz böyle daracık yerde karşı karşıya? Ya burada denk geldi mi? Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size bak. Şimdi aklıma geldi. Çok böyle yerinde bir. Mesela böyle sokak aralarından yürüyorsunuz ya. Tırla. Arabanız boş dolu hiç fark etmez. Dingili kalkıksa indirin abiler yere. Dingil her zaman yerde gitsin o sokak aralarında. Manevra gücünüz olsun. Dingil havadaysa manevra kabiliyetiniz daha geriden başlar. Bir buçuk metre geriden başlar. O yüzden daha sonra sizi sıkıştırır. Daha çok böyle zorluğa düşürür.
Aman abiler, kesinlikle kesinlikle dingiliniz yerde olsun. Biraz hızlanalım bari ya. Yetişemeyeceğiz yoksa. Şurada da bir kablo var, takılıp duruyor bana. Nasıl her taraf tarla, bağ, bahçe değil mi? Zor geldik karlarla. Burada gerçi kar yokmuş, iyiymiş ama. Fransa'da da çok rampa var arkadaş ya. Hadi be. Ana bir sokak arası daha mı var be? E bu evler mevler var bir tane daha. Hadi buyur buradan yok. elli kilometre sınır. Yavaşlayalım babacığım, tamam. elli ile geçeriz. elliye düştük, yeşile yandı. Eğer altmışta geleydik bunlar kırmızı olarak kalacaktı. İlla bizi durduracaktı yani. Bu kadar çıkmış bir köydün sen ya. Ulan bir de ufacık köyde. Köyden büyük restorantı var ya. Tabela var yani. Restorantı görmedim mi? Restoran diyor. Ama restoran yok. Tabelayı yapmışlar, sonra da restorantı yapacaklar herhalde. Önce tabela tabi. Önemli. Girmeyiz sola be, rahat olsun. Gideriz biz düz. Kahvem de iyi olmuş ha. Göstereyim mi kahvemi? Ya tarlaya bağ var. Kahvem burada. Mesela gözümüzün gördüğü her yer tarla buralarda. Bu da kızım. Sürüş yok ama totalımız bitmek üzere ya. Saat sekiz saat on üç on bir dakika olmuş. Şimdi depoya gitsek on. Araba yüklenir dört saatte. Biz en iyisi orada arabayı yatıralım, gece devam edelim.
Hı? Demin ben orada arabaya yükleme yaparken arkadaşlar bir tane abla geldi, anlayamadım, kafasında başörtü mü vardı yoksa başörtüsüne benzer bir şal mı takmıştı? Yalnız bir bayandı tabi, o garanti de. Galiba başörtülü bir abla vardı. Tır, tırvo getirmiş D A F. Şimdi bunu görünce aklıma geldi. Ne diyor? Tehlike, yavaş. Hadi be, hadi yan yeşil yan. Heh. Eyvallah babacığım, sağ olasın. Kırtasiyeye bak. Kırtasiye burası. Okul var herhalde yakında. De böyle yolları da hiç sevmiyorum ya. Orada da market varmış. Ne diyor? Sigara bayi diyor. Tekel bayi herhalde. Şurada. Oh! Oğlum bu ne biçim bir yermiş lan? Ha. Şimdi biz buna yol vereceğiz demek ki. Hadi ablam, hadi ablam. Şu evlerin güzelliğine bakın ya. Şurayı görmeniz lazım arkadaşlar. Şurayı görmeniz lazım. Nasıl? Vallahi iyi ki video kaydını durdurmamışız ya. İyi ki görmüşüz buraları. Ne diyor? Burada da mı tabela var ya? Ha, yetmişmiş zaten. Biz de elli ile gidiyormuşuz. Dağ bayır dolaştırıyorum işte sizi. Hiç kızmayın bana. Bu havaları para verseniz göremezsiniz bak. Abi al şu parayı da beni oraya götür desen sizi buraya getirecek kimse yok benden başka bak.
Şöyle bir dep yaptıralım. Salalım. Yapma. Arabanın sadece çekerin üstünde dört ton yük var. Bütün dorsa boş. İşte bir dört beş ton da bir yerde var. Eğer onu da kaçırmazsak, onu da alırsam birazcık dorsemiz yere basar. Onun harici hayatta böyle karda kışta bu boş arabalarla gidilmez yani. Beni de kandırdılar tabi. Bana da dediler seksen kilometre, yüz otuz kilometreymiş. Ya mazotu limitle alıyoruz. Mazotu limitle almasak sıkıntı değil de büyük firmayız ama niye böyle mazotu limitle verdiriyorlar bize? Halen anlamış değilim yani. Bu arabanın ne yaktığı belli, nerede durduğu belli, nasıl kalktığı belli. Niye öyle bir şey yapılıyor anlamış değilim tabii. Video da atlaya atlaya mı geliyor, ne yapıyor? Telefonun hafızası da çok dolu. Ya bulamadık bir bilgisayar, boşaltalım şunların içini ya. Ne o? Jandarma mı? Ne bu? Gelme önüme jandarmaysan da ya. Dur durduğun yerde. Jandarmaysa jandarma. Ne yapayım şimdi?
dokuz yüz metre sağdan sürünüz.
Siz, siz olun, böyle yollarda sakın böyle basmayın ha. Kayıverir araba bak. Benim sürem kalmıyor, o yüzden ben gidiyorum. Sizin süreniz kalmasa da siz basmayın yani.
Ne diyor? altı ton yasağı var diyor ya. Nereden yürüyeceğiz biz?
Sağdan çıkınız.
Paris. Arkadaşlar ben otobana çıktım. N on üçe bağlandım. Şimdi direkt Paris'e gideceğim. Biraz da Paris'te çekerim. on beş dakika video olmuş. Baya baya da çekmişiz ha. Hadi hakkınızı helal edin. Orada görüşmek üzere. Ciao. Bye bye.